Orası hepimiz.
<laughs> Derya'nın improvizesini ezbere biliyorum bu parçada.
Orada Erkan Oğur olmalı.
Peki bunun da hikayesini anlatabilir miyim? Çok kısacık. Bizim kızımız doğduğunda ben bir defter hazırladım. Doğuma giderken de yanımıza aldık.
Bu şarkıyı bilmiyorum biliyor muydunuz ama Osmanlı döneminde sokak satıcılarının bağlı oldukları esnaf loncalarının mutlaka her bir farklı satıcının bir şarkısı ve bir manisi var. Bu da şekercilerin manisi. 10 paraya nane şeker, işte şeyden zabıtlardan kaçıyor. Zabit aslında bugünkü zabıta değil, polislerden kaçıyor ama neden olduğunu bilmiyoruz. Bunu biz Safiye ile bunu okumuştuk. Aslında çok ciddi bir arşiv. Keşke daha fazla bulunsa. Bu şarkılar, bu maniler, türküler sokak satıcılarının insanları rahatsız etmemek için, böyle bağırmamaları için, böyle şarkıyla satış yapmaları için uygun görülmüş.
Bir dönemin.
Bir dönemin.
Tabii benim yaşım yetmiyor ama senin.
Ben de ucundan yakaladım. Kalamış'ı yakaladım ama bunları yakaladım.
İşte ben yakalamadım hiç.
Bu Osmanlı dönemi artık. Ben de 73'lüyüm.
Ama sizin ruhunuz Derya Beyciğim.
Öyle, evet, evet, evet. Çok şükür ki öyle.